Sayın Topal.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bir talimat da Hatay için versin. Sayın Bakanlara da soruyorum. Hatay'da on yıllardır hazine arazisi üzerinde evlerini yapan vatandaşlarımız mağdur. Ecri mislini ödemelerine rağmen bir türlü tapusunu alamıyor. Yazıktır, günahtır. Bakanlara sesleniyorum. Ne zaman vereceksiniz tapusunu? Sadece tapu istiyorlar. Ayrıca Belen'den Antakya'ya otoban tamamlanacak mı, tamamlanmayacak mı? Hassa Tüneli ne oldu? Bu konularla ilgili de AK Parti Hatay milletvekillerinden destek bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Gürer.
Serkan Topal'ın Hatay'la alakalı sorduğu bir soru var. Hazine arazileriyle alakalı. Bunlarla biliyorsunuz Türkiye'nin farklı bölgelerindeki pek çok sorun çözüldü. Her bölgenin kendine göre hassasiyetleri var. Her bölgenin kendine göre aşılması gereken sorunlar olabiliyor. Ben buradayken dikkat ettiyseniz telefonla bir konuşma yaptım. Yani bu ilgili genel müdürü de aradım. Onların yürüttüğü bir çalışma var ama çözüme ne kadar yakın onu şu an kestiremiyorum. Orada bir talepleri var ama birkaç kurumu ilgilendiriyor. Sadece Milli Emlak değil Serkan Bey. O bölgeyle alakalı birden fazla kurum var işin içerisinde. Şöyle biz parlamentodayken de mesela Adana'da da başka bölgelerde de burada mecliste pek çok bu işi pek çok bu tip olan meseleyi meclisle beraber çözdük. Hatta diğer gruplara destek verdi. Fakat burayla alakalı farklı bir durum var anladığım kadarıyla. Çalışma devam ediyor ama ne kadar zamanda biter bilmiyorum. Bu Belent Antalya yolu, Antakya yolu, onu Ulaştırma Bakanımıza soracağım. Bu Hassa Tüneli bu hükümetin gündeminde olan bir konu. Dolayısıyla orayı açmak istiyoruz. Çünkü onun şöyle bir boyutu var. İskenderun'da sanayi alanlarının genişletilmesi gerekiyor. Orada alan yok. Orada liman var. O tünelle beraber tünelin arka tarafında sanayinin gelişebileceği ciddi bir alan var ve orası Gaziantep ve Maraş'a da açılıyor. Bu tünel çok kritik bir tünel. Bu tünelin Çalışma Bakanlığı bizim milletvekillerimiz de takip ediyor. Ben gittiğim zaman bölgeye orada da ilgili arkadaşlar dile getirdiler. Bunu açacağız. Bunu zorlayacağız yani. Açacağız. Bu tüneli açacağız. Şimdi Sayın Ömer Fethi Gürer'in